Ay bir duş almışım. Ne yapayım, sıcak duş seviyorum. Neyse şimdi gidip de biraz bakım yapalım. <laughs> Her akşam dilimi temizlemem lazım. Özellikle şöyle bir sıralama yapıyorum. Mesela ilk bunu yapmıyorum ben. Diş fırçalıyorum. Sonra bunu yapıyorum. Sonra gargara atıyorum ağzıma. Çok önemliydi. En beyaz dişlere sahip olmak kolay değil. İşlem yok. Bu kadar mahremimi açmam gerekiyor muydu acaba? Ama duşta bakım yapmak mahrem ne zaman oldu ki? Niye o zaman influencerlar var? Overthinkliğim tuttu. Neyse durun. Dişimizi fırçaladığımıza göre şimdi benim 3 tane kil maskem var. Biri şu. Şunlar bitti neredeyse. Bunları kullanalım. Bunu da haftada bir yapıyorum. Bu bitmiş bu arada. <laughs> Neyse diğerini yapalım. Ya da bunun içinde var ya. Bütün ben bunu makasla keseyim. Bak bayağı çıktı. Ben onu vücuduma da sürerim. Ay bu çok oldu. Ay ne yapacağım ben bunu? Yazık oldu. Ben bunu keşke kesmeseydim ha. Şuradan. Vallahi ben istifçi biri değilim. Yemin ederim. Oh, şöyle bol bol oh. Her yerimiz kupkuru. <laughs> Lisede ben çok sivilceli bir çocuktum. Hatta o kadar sivilceliydim ki lisede bir sınıf arkadaşım vardı benim. İsmi lazım değil, Harun. Hep beraber hamama gitmiştik. Benim tek yüzüm değil vücudum da çok sivilceliydi o dönemler. Ama böyle hani mayın tarlasıyım, o kadar sivilceliydim. Bu halde ne kadar ciddi alıyorsunuz bu arada bilmiyorum ama. <laughs> Benim böyle gizliden fotoğrafımı çekmişti arkadan. Beni tehdit ediyordu okulda. Seni rezil edeceğim, bunu millete göstereceğim diye bu fotoğrafı. Ama hiç göstermedi. Sonradan çok samimi arkadaş olduk. Ama o zamanki yaşadığım travmayı hiç unutamıyorum yani. Lisedeyken çok acımasız oluyor insanlar. Gerçi çocuklar genel olarak acımasız. Böyle bir reşit olduktan sonra aklımız başımıza geliyor biraz biraz o da. Nasıl sürdüm ama? Bu arada bir yerde okumuştum, size küçük bir tüyo vereyim mi? Kil maskesini sürdükten sonra hafif kurumadan önce peeling gibi böyle bütün yüzümüze yaymamız gerekiyormuş. Yani şöyle peeling yapar gibi. Yani ne kadar ilgilenirsiniz bilmiyorum ama. Bu bir de sert bir maske. Ama buna arada bir ihtiyaç oluyor ya böyle sert şeylere. Maskede. Çok çirkin görünüyor. Şimdi 5 dakika bekliyoruz.
5 minutes later.
Ay, ay gözüme kaçtı Allah. Şimdi yüzümü yıkadım. Ben yüzümü kağıt havluyla temizliyorum. Ay dur nefes alayım. Şu an sıralamada biraz bir hata yapmışım. Termasyon sonra biraz beklemem gerekiyor. <laughs> Ama dayanamadım. Fazlasını şöyle yüzüme boynuma yediriyorum.
Şu an göstereceğim iki şeyi de haftada bir kullanıyorum bu arada. Şu Yves Rocher'in gece maskesi, yani yoğun nemlendirici. Biri de şu Avène'in sıkı kremi. O şeyi süreyim. Ya da Avène'i süreyim. Ya da vazgeçtim. Yves Rocher'i süreceğim. Ben ne kadar cildine kendine bak önem veren bir insan, farkında mısınız? Ya aslında ben cilt bakımına hep önem veriyordum. Ama böyle 25'ime girince iyice bir önem vermeye başladım. Eskiden yaptığımı sanıyordum. Araştırmıyordum yani, öyle bir yüzüme önüme ne gelirse kullanıyordum yani. Hatta benim cildimi bir ara çok yormuştu. Şey var. Ikonik, hala burada göstereyim hatta. Şunu ben gözeneklerim için aldım, tamam mı? Bitirmişim bak, kutusu duruyor burada. Bu normalde haftada bir falan kullanılması gerekiyormuş. Ben bunu bir gece sürdüm, kalktım sabah. Yani cildim böyle çok iyi görünüyordu. Çok aydınlık böyle, sanki böyle gözeneklerim arınmış. Açıklamalarında günlük kullanıma uygun yazıyor. Ben sen bunu her gün kullan ve güneş kremi sürmeden. Ay arkadaşlar, benim cildim böyle pancar gibi oldu. Ben onu toparlayamadım. Kırmızı gezdim aylarca. Yani çok kötü. Yani haftada bir kullanacaksanız çok iyi glikonik asit. Ama benim gibi böyle bilinçsiz kullananlar sakın dikkat edin yani. Bir de şey, ben çok pis içerik okurum. Acneclinic.com diye bir site var. İşte atıyorum aldığınız kremin içerik listesini kopyala yapıştır, oraya yapıştırın. Böyle cildinizi kanayacak maddeler varsa altını kırmızı şeyle belirtiyor. Hani bunu kullan ya da kullanma diyor. Yani onun gibi birçok site vardır muhakkak. Ben o Acne Clinic'i kullanıyorum. Öneririm yani, tavsiyem yani tavsiyem. Abi şu an resmen şey, Vogue Beauty'deyim. Amin. Bu da benim meşhur gözaltı maskem. Beni Instagram'dan takip edenler bilir. Bunu her taktığımda story atmam lazım. Yoksa içim rahat etmiyor. Seviyorum, ne yapayım. Şunu da yeni keşfettim. Dudak peelingiymiş. Şöyle aplikatörü var. <laughs> Bakın böyle. <laughs> Netliyor mu? <laughs> Böyle biraz alıp şöyle dudaklarıma masaj yapıyorsun burası. Ama bence biraz sert. Vallahi beni olan yaşadı. Oh. Benim gözaltı maskem kaymış. Niye söylemiyorsunuz? Gerçek cilt bakım gurmeleri bilir bunu bak. Bunu herkes göstermez size. Squalen yağı. Size bir şey söyleyeyim mi? Böyle bir şey yok. Kullanın. Ben yağlı ciltliyim bu arada. Yağlı cilt. Saçıma da biraz yağ süreceğim. Oh, bittik. Hadi görüşürüz. Ufak misafirlerimiz var vücudumuzda. Glikonik asitli bir krem süreceğim. Ben TikTok'ta da önermiştim. Ve marka bana hediye ürün gönderdi. Bunu hediye göndermediler zaten. Keşke bunu gönderselerdi. Şu kilo aldık beden. <laughs> Şu an ışık bana çok patlıyor, evet haklısınız. Ben bu spotu odama yeni aldım. Bir çekime çıkıyormuş gibi hissediyorum. Küçük heyecanlar. Sevenimiz yok ki şöyle sırtımıza kremimizi sürsün.
<laughs> Ay sesi bayağı iyi çıktı ha. Hayatımda hiç bu kadar kilolu bir dönemimde olmadı. Yani kilolu derken kendimi bu kadar iri görmemiştim. Ben hep böyle 70, ay abartma, 82'lerle 80'ler arasında geziyorum. Şu an ben 89 kiloyum. Oh. Şimdi uykum kaçtı. Ne yapacağız? <laughs> Size çok niş bir şeyimden daha bahsedeceğim. Of, cildim tertemiz oldu. Şuna bakın. <laughs> Lavanta yağı. Ben böyle başucumda tutuyorum. Bundan böyle bir iki damla yastığıma, bir damla da şöyle bileğime. Böyle sanki ormanda yarım saat yürümüş gelmişim gibi bir hissiyat yaratıyor. Neyse. İyi geceler. Günaydın. Neyse günaydın arkadaşlar. Yalnız uyanmak çok zor. Bugün yalnız uyandım. Ben kaçıncı gün? 26. yıl pazar günü. <laughs> Gerçekten ikinci yastık yalnız uyanlar için çok büyük bir nimet. İstediğin kadar sarılabiliyorsun. Hem de rahatsız olmuyor, terlemiyor. <laughs> Bakın ben bunu uyandıracağım. İzleyin, tamam mı? Günaydın. Ay ben tam bir ruh hastasıyım yemin ederim ya. Ay. Ay gözüm çıktı. Ay! Ay! Ay taktım. Bakımlı olmaya devam ediyoruz. Şimdi sırada şey var. Birlikte epilasyona gideceğiz. Ay bu epilasyon günlerinde o kadar geriliyorum ki özellikle epilasyoncun değiştiyse. Ya ben zaten hazır birine soyunmuşum. Anladın mı? Ekstra bir başkasına neden soyunuyorum? Hazırlanıp çıkalım şimdi. Kız, dünkü cilt bakım şeyimiz de işe yaradı mı ne? Havalı oldum. Şimdi dışarıda attıra attıra yürüyebilirim. Çıkıyoruz. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
<laughs> Bana biri şey yazmış. Sen o arkadaki kimse onu bulunca da cıvıtıyorsun yazmış.
Ne alakası var?
<laughs> Yürü.
<laughs> Saçmalık.
Bunu her gün de Profesör Snape gibi hissediyorum kendimi.
Anlat. Ceketimi beğendin mi? Bunu da aldıktan sonra sadece bir kere giyinebildim ben. Bu da iki.
Çok güzel ama niyeyse çok yakıştırdım sana.
Kesti bu arada.
Sana her şey yakışıyor da butkür de.
Bana her şey yakışıyor. İşte benim stilim geri dönüyormuş.
Ciddi misin?
Evet.
Niye bu kadar güzelsin?
Bilmem, öyle miyim? <laughs> Ama bugün çok basic'im ya.
İnsanlara bir açıklama borçlusun.
Biraz daha süslenebilirdim. Burası benim spor salonum, adını gösterme. Böyle her epilasyona geldiğimde şey gibi hissediyorum. Böyle soyunup bekleyince hani benim de işi bitmiş gibi hissediyorum. <laughs> Bunu daha önce bana biri Instagram'dan sormuştu. Öne çıkarılanlarında vücudunda ilk başta tüyler var. Sonraki fotoğraflarında tüy yok demiş. Abi epilasyon. Ben de çünkü tüy dökücü falan hep batık yaptı. Çok kötü oldu. O yüzden epilasyona yöneldim. Çok da memnunum yani. Hiç batığım yok artık. Yanık içerisindeyim.
Dur. Hı.
Kokusu geliyor.
Biraz.
Gel. Bu da bizim eski spor salonundan orada oturan. Maymunun biri.
Hmm.
Gel. İçim yana yana. Oy her yerim yandı bacım ya. Üf, sızı içerisindeyim ha. Bak.
Hey, kurban olurum.
<laughs> Vallahi hiç.
İyi misin?
<laughs> Yok, derecesini her geçen gün daha çok arttırıyor.
Değil mi?
<laughs> Sana kaçta vuruyor? <laughs>
8.
Bana 9'da. Bu sefer bazı bölgelerime 10 girdi.
Diyorsun.
Evet. Her bölgeme yaptırıyorum. Her bölgeme. Şimdi nereye kafeye gidiyoruz?
Bilmem.
<laughs> Buradaki Starbucks'ı bir insanlar artık görmesi lazım. Çünkü bana neden birinci videoda Starbucks'a gitmediğimi soran insanlar olmuştu. Takip et beni.
Hmm.
Erzincan'ın merkezi burası diye. Ama doğru. Tam odak noktası burası. <laughs> Köpeklik yapma. Böyle bir yer işte.
Ne?
Sen içten içe o çocuğu zorbalıyorsun, farkında değilsin yazmış. Öyle mi hissediyorsun?
Haklı. Yo estağfurullah.
Dürüst ol.
Gerçekten hayır.
Çünkü zorbalıyor. <laughs> Starbucks burası işte, göster. Uğruna Uhud savaşları. <laughs> İçeriye girdim, çekme, ben sosyal anksiyetem tutar, yapamam.
Tamam.
Kapat.
<laughs>
<laughs>
Merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kimse izleyemedim. Final haftasındayım.
Ne diyorsun? <laughs> Beğendiği birinin ailesi geldi. Hali tavrı değişti. Sapıttı.
Onun mu?
Onun da onun ailesinde. Bunu geldi dürttü ya gel bak diye.
Geçen hafta annem vefat etti. Aa süpermiş kanka.
<laughs> Aa öyle mi?
Olay.
Olabilir.
Bence de ayrı.
Ben onu bir kere yaşadım biliyor musun? Şenal diye bir arkadaşım vardı.
Biliyorum.
Çocuğun dedesi ölmüş. Ben o telefonda ama yani böyle ağlamaklı bir sesle söylemedi bana. Ya kanka benim de dedem öldü işte cenazeye gideceğiz falan. Ay dedim geçmiş olsun. <laughs> Soranı kapat.
Bipleyecek misin? Ona göre konuşacağım.
Biliyorum canım manyak.
Bilmem ne kız arkadaşı değil.
Hayır şey oraya küfür bir sesi var ya onu ekliyorum ben ya. Daha keyifli hale getiriyor sohbeti.
Kimse bilmiyor.
Bilmiyor kim olduğunu.
Çok bir sınav açıklandı.
Çekeceğim. Ha.
Ne bu?
Okuyor öğrenci.
Ha. Tilki getirmiş. O da tilki getirmiş.
Okuyor demiyoruz artık. Fakir diyoruz onu.
Oha birisi 3 tane tilki getirmiş. Sen nereden buldun 3 tane tilkiyi?
Bilmiyorum yani.
<laughs> Ölü hayvan götürünce puan veriyorlar ya.
Beni götürsene.
Gerçekten mi?
Bir
Gizli bir psikopat var içinde bilemez.
ya bilseydim
Nasıl yani?
Ölü hayvan götürüyorsun.
Mesela köpek buldun ölü.
Ay, köpek açıyor için işte. Bağırsaklarını falan açıyor.
Efsun, bilseydim derilerimi getirirdim.
Yasal mı bu?
Yasal.
Okula getiriyorsun yani.
Evet yasal.
Bilseydim derilerimi götürürdüm. Poşete koymuşlardı zaten.
<laughs>
<laughs> İnsan diye, insan derisi.
Yok biz bakmıyoruz.
Aa,
Bağırsakların varsa gönder.
yarım
Temizleyeyim öyle gönder.
Midene bak.
alınmış midesi var.
<laughs> Onu gönderebilirsin.
<laughs> Orayı söyle.
Bipler.
Keserim öyle. Her şeyi bipleyemiyorum ama o da bir yeter. <laughs> 3 saatimi alıyor bir edit.
Nasıl bipliyorsun? Nasıl bipliyorsun? Bipleme nasıl?
Mesela o an bir saniyeyi boşluğunu kesiyorum.
Hı hı.
Daha kolay bir yolu varsa bir yorumlara yazsın da ben de uğraşmayayım.
Evet bir şunu anlatsın kolay yolu.
Bir saniyelik mesela o kesiyorum. O videonun sesini kapatıp o video konuşuyorum. <laughs>
<laughs> Ne oluyor?
Videonun altına bir sesini koyuyorum.
Ha, çok uğraştırıcı.
Yani sırayla giderken orada ses kesip o müzik giriyor araya.
Tam küfür etmeyelim. Daha uğraşma. Ben yoruldum şu
Çok çok uğraştırıyor. Bir iki tane komik oluyor ama videoda.
an. Amma kodum.
Mesela buraya girecek o ses.
Evet.
Yani.
<laughs> Yasin'in AirPods kılıfına bakın.
Hayır gösterme.
Dedelerin cebinde olur ya hani.
Bu arada yemin ederim ben buraya koyacağım fotoğrafını. Ben bunu satın almadım.
Yasin'in lütfen abone olun. <laughs> AirPods kılıf alacağız onu.
<laughs> Ben bunu satın almadım. Başka bir kılıf aldım. Bana bunu gönderdiler. O anda da ben seyahate gidiyordum. Uğraşmadım onu geri göndermeyle. Bunu aldım gittim. Yani normalde bu değil.
Bir markayla işbirliğim vardı.
Her gördüğümde aynısını derim.
Koyacağım buraya Trendyol'da.
Dedelerin cebinde Nokia 33 onu koyma kılıfı bu.
Ama şey yırtılmış. <laughs> Alacağım da.
<laughs>
Şimdi şöyle normalde yenisini söyleyecekti fakat bir reklam işbirliğine gidecekti. İş görüşmesi vardı o yüzden yapamadı.
Ha evet evet.
Bir marka yazdı bana.
Hangi markaydı o? Şu senin don markası <laughs> şaka mı?
Değil.
Koltukta paylaştım.
Hayır o marka başka marka başka.
Değil mi? İki marka birden mi?
Değil.
Çamaşırları ne yaptın?
Ha. Giydim giydim gezdim. <laughs>
<laughs> Yurt dışı markası değil mi o?
İşbirliği. İşbirliği ama. Yurt dışı evet. O yüzden kimse benim kodumla alışveriş yapmıyor. <laughs> O zaman ben para kazanamadım ya.
Oradan niye don alalım ki?
Seni zaten çok bilmiyorum bu arada. <laughs> Kadınlar için çalışmıyorlar.
Ha tamam.
<laughs> Videoyu yatağımda bitiriyorum. Valla dışarıda devam edemedim. Dışarıda anksiyetem tuttu ama umarım alışırım buna. Umarım beğenirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı ve videomu likelamayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.